Esselamun aleyküm. Çok muhterem aziz hocam, saygıdeğer büyüklerim, belediye başkanım ve kıymetli misafirlerimiz. Hepinize hoş geldiniz der, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mesut kardeşimizin mevzu bahsettiği hususta sizlere bir az da olsa konuşmak istiyorum. Sene bin dokuz yüz altmış yedi. Hocam Gazi Antepli Hilmi Kutlubay, Hacı Muhammed Hilmi Kutlubay Hazretleri ile birlikte Konya'ya Mevlana ziyaretine gelmiş bulunuyorduk. Bazı bu gezimizde harikulade haller zuhur etmiştir. Az da olsa sizlere bunun yaşamış olduğumuz dönem içerisindeki esrarı açmak, konuşmak istiyorum. Konya'ya geldiğimiz zaman beraberinde on beş kişi geçken misafirlerimiz var. Mevlana'nın cami karşısındaki boşluğa indiğimiz zaman tabii ki o günün şartlarında şimdiki gibi taksi değil, sadece körük çalışıyordu. Körükte Üstad, ben, Hacı Mustafa Efendi, Hacı Berber Mustafa Efendi dört kişi idik. Diğer misafirlerimiz de diğer körüklerdeydi. Varıp oraya indiğimiz zaman karşımıza bir bir seksen boyunda hambalvari bir yüksek düzeyde rütbeli subaya selam verircesine tazimen selam verip o gelen şahıs şu sözleri konuşuyordu. Efendim, Mevlana Hazretlerinin sözü vardır. Sözü şudur. Üstadım Şems-i Tebrizi Hazretleri ziyaret etmeden bizi ziyaret etmesinler buyurmuşlardır. Öyle deyince üstad bize sordular. Biliyor musunuz orayı? Evet dedim. Körüğü dönderdik, oraya gidiyoruz. Çarpınlı Hacı Mustafa Efendi söylediler ki, efendim biz haccı beraber yaptığımız zaman, Medine'de bir yol şaşırdığımız zaman karşımıza çıkıp da bize yol gösteren bu zat değil miydi söylediler.
O anda açmadılar ama bilahare kendisine buyurmuşlar ki evladım o Hızır Aleyhisselam'ıdı. Burada Konya Mevlana o meydandaki karşımıza çıkıp da tazimen selam verip bize bu düsturu tarif eden de kendisidir buyurmuşlardır. Bilahare Şems-i Tebrizi Hazretlerine vardık. Vardığımız zaman iki rekat namaz kıldılar ve biz de kıldık. Bilahare oradaki o günkü caminin kayyumu olan Ömer Efendi, o da içinde beraberdi caminin tabi. O gündeki ufak bir kapı vardı. Şimdiki hali hazır. Şems-i Tebrizi'nin etrafını barnakçakla çevrilmiş ufak bir kapıdan giriliyordu. Fakat ne çare ki bu kapı kilitliydi. Ömer Efendi'ye sorduğumuz zaman bu kapı açılsın, üstad içeri girmek istiyor dediğimiz zaman söylediler ki efendim bu bizim kitlememiz değil, belediye tarafından kilitleniyor, anahtarı da ondadır. O zaman üstad kalbi üzerine kafasını eğip kaldırmasıyla bir kapı aynen nasıl ki bir halkın huzurunda anahtarı sokup açtığımız zaman o kapı açılmış ise aynen oradaki adam otuz kırk kişi hep bunu duymuşlardır açıldığını. Kayyumu ölen olan Ömer Efendi tekrar söze başladı. Kardeşim bu kimdir? <clears throat> Ben de söyledim ki Gazi Antepli Hacı Muhammed Bilal Kutlubay Hazretleridir. Defa söze başladılar. Ben burada on yedi yıldır bu caminin kayyumluğunu yapıyorum. Fakat bu dönem içerisinde Hacı Sami Efendi Hazretleri geldiler. Hacı Süleyman Efendi Hazretleri geldiler. Medine'den Kaşıkçı Ali Rıza Efendi geldiler. Sivas'tan İsmail Hakkı Hazretleri geldiler. Bediüzzaman geldiler. Fakat hiçbir dönemde böyle açık seçik bir keramet görmedim deyip ağlıyordu. Oradan döndük defa geldiğimiz yere aynen onun sözüne ittibaen Mevlana Hazretlerine defa gittik. Oraya girdiğimiz zaman Hazreti Mevlana'nın kabri karşısında durduğumuz zaman bazı kimseler soru tevcih ediyorlardı. Soru şu idi. Efendim Hazreti Mevlana'nın babası niçin evladının karşısında tazim ediyor?
Niçin ayağa kalkmıştır? Bazı çeşitli yorumlar oluyor. Efendim kimisi diyor babasının rütbe ve makamına istinaden kalkmış tazim etmiştir. Kimisi şu, kimisi bu, işin esrarını senden anlamak istiyoruz. Üstadın sözü şu idi. Rastgele konuşmaların hiçbiri doğru değildir. İşin esrarı şudur. Mevlana Hazretlerinin cenaze töreninde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyeti hazır bulunduğundan mütevellit babası tazimen o duruma kalkmıştır buyurmuşlardır. Burada bu ziyareti bitirdik. Defa şimdi kendileri o günkü program dahilinde Bursa, İstanbul çeşitli yerleri gezmek için bir ay gibi bir dönem içerisinde geziye çıkmışlardı. Tabi gönül isterdi ki o günkü o yolculuk neticesinde biz onu beraberinde uğurlayalım. Fakat emir şu idi: siz evladım gidin Ereğli'ye, biz Bursa'ya gideceğiz. Emir adabı bozar bakımından biz onun emrine ittiba etmek gerekiyordu. Emrine harfiyen ittiba edip biz Ereğli'ye döndüğümüz zaman anladık ki mahiyetinde bulunan misafirlerimizden iki gün daha Konya'da kalmışlardır. Nedeni sorulduğu zaman Hazreti Mevlana şöyle buyurmuşlardır. Kardeşim Bilal, iki gün dahi misafirimsin, gidemezsin buyurdular. Onun için kaldık evladım buyurmuşlardır. Burada sözlerime son verirken saygı ve sevgiler sunar, hepinize Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun derim.